Herkese merhaba arkadaşlar, ben BoğaLordu. Bugün sizlerle birlikte Lumber Tycoon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ki uzun bir zaman sonra devam ediyorum. Bugün kış güncellemesini tanıtacağım. Bir yandan da yeni gelen giftleri falan göstereceğim ve de <laughs> karşınızda takipçim var. Bizi duymuyor çünkü konuşma şeyi yok. Buradan sohbet ediyoruz maksimum. Ee, videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız sevinirim yani. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yorum da atabilirsiniz. Bu videonun devamı gelmesi için like'lar size kalmış. Ee, öncelikle balta alacağım. Ya baltalarım az. <laughs> Ben bu arkadaştan alacağım. Bir saniye bekleyin, yazayım ben. Evet arkadaşlar, e, ayarladık balta alma işini. Götür beni. Mekana götür, sür. Böyle bir güzel bir mekan var ama birazcık dağınık. Deposu var zaten. Şurası shop sayılıyor. Balta alacağım yani, hangi baltalar var? Ha, Sinister doğru. Bu Sinister bendeydi. Ben satmıştım bunu. Ve evet, bana bir buz baltası alacağım bu arada. Buz baltası çok lazım. <laughs> Buz baltası lazım. Şaka yapmıyorum. Şu Steel Axe'i zaten nasıl alındığını da göstereceğim. Buz alacağım. Oo. yirmi beş K. Tamam. Alıyorum alıyorum. Tabi yazabilsem bir kere de. Bir tane buz alacağım. Alt tarafı sadece bir tane buz baltası alacağım. yirmi beş kaydı. sıfır sıfır sıfır. Ben hazırım. At bakayım. Verdim. <laughs> Ver bakayım. <laughs> Ver bakayım yazacaktım da neyse. Yazmaya erindim biraz. İzin aç. İzin aç. Dolandırdı. Hayır olamaz. Heh, tamam. Eyvallah diyelim. Şimdi ben bir base'e gidip geleyim arkadaşlar hemen. Arkadaşlar bu video bu kadar değil. Hayır. Hayır böyle değil. <laughs> Yalan söylüyor. Ee, ben de bir kere yazabilsem ya, yazma kıtlığı var zaten bende. Böyle yeni gelen giftleri de bu şeyden göstereyim. Bakın böyle siyah gift geldi. Bu ressamda satılıyor. Şu gördüğünüz en pahalı gift şu an satılan, yani oyuna şu an var olanlardan. yüz kırk sekiz bin lira mı ne? Çok pahalı ya. Alamıyorum, param yok. <laughs> Bunlar falan geldi. Şu Steel Axe'i almayı göstereceğim. Dur dur dur, bizim burada pavyoncumuz var. <laughs> Mekana sür.
Eğer siz de benimle oynamak istiyorsanız e, arkadaşlık ekleyebilirsiniz. Oyuncu kodu, hani amaç neydi ya? Oyuncu adımı verir miyim? Bu videoda veririm aslında. Al işte adam. Ya şu Blue Prince'lerle şey yapıyor. Ee, ne yaptığımı size anlatayım bu arada. Ee, videoya girmeden işte şey şunları falan verdiler bazı takipçilerim. Bu arkadaş ona sadece ticaret falan yapıyoruz. Bazen de ona, o bana, ben ona beleş şeyler biraz öyle öyle işte. Bu bunların bazıları beleş geldi. Şu üç büyüğü beleş verdiler. Sağ olasın takipçilerim. Bunları falan ben kendim topladım. Çok zor toplanıyor. Bu pembe arabayı ben tamam mı çıkarmıştım. Sonra mal gibi bir daha bastım. Gitmişti. Sonra yeni gelen giftler şunlar. Yani benim satın aldıklarım bunlar yani en azından. Paramın yettiği şey bu. Arsayı hayvan gibi büyüttüm. Golden Blue Prince aldım. Yan hesaptan attım parayı. Ee, şöyle hafif ben bir stok yaptım. Ufacık. Şimdi o giftleri almaya gideceğiz. Bir yandan da Blue Steel X'i alacağız. Ben tabii fakıra fukara arabasıyla gideceğim. Ee, aslında şunları bir bırakak ya, dur. Bunları biraz şuraya bırakak. Bu bölümde normalde giftleri tanıttıktan sonra ev yapacaktım. Yani shop yapacaktım. Şu, e, Arda'ya bir yazayım ben. Tamam. Onun haberi vardı da plansız söyledim ona yani. Şurada şunu yapacağız falan. Aslında ben plan yapmadan zaten direkt videolara başlıyorum. Ee, <laughs> normalde oyuncu adını falan göstermeyecektik. Sonradan göster falan dedi. Neyse, bu gördüğünüz yeni balta gifti. Bu pahalı biraz. Yani elli altı K. Bunu alsam para bitecek. Tabi size göstermek için bir tane alacağım. Param elveda. Şöyle zaten bu var. Bunda yeni balta çıkıyor. Haberiniz olsun yani. Bu balta gifti. Bildiğim kadarıyla yani yeni balta. Yeni balta gifti ya. E bu bug'a mı girdi şimdi? Yani remote bug'ına girmiş. Param bitti. Ya gülme lan. <laughs> Ya ben ne yapayım ya, param bitiyor. <laughs> elli altı K'ya bunu aldım. Bu böyle balta gifti sonuçta. Oyundan kalkınca bunlar çok değerlenecek. Burada üç yüz yirmi liraya şey gifti var. Zar gifti var. Bir zamanlar oyuna gelmişti normal zar olarak. Bu da üçgen mi dörtgen mi ne öyle bir şey. Nasıl anlatacağım bilmiyorum.
Köprüyü indiriyor şimdiden. Bakın bu böyle. Şu an parayı dikkatli harcamam lazım. Bitti mi nana yiyeceğiz. Burada da çok gizli bir Blue Steel X'imiz var. Normalde bu raftaydı. Bunu kaldırmışlardı. Sonra buraya eklemişlerdi. Yani şu raftaydı. Şu üstte. Bundan da alacağım. <laughs> Bulunsun en azından. <laughs> Aa, param bitti. Neyse arkadaşlar haberiniz olsun, şimdiden söyleyeyim. Eğer iki yüz elli abone olursam, bakın yok, iki yüz abone olursam Lumber Tycoon'da şey yapmaya başlayacağım artık. Ne derler ona? Hediyeler falan dağıtmaya başlayacağım. Balta, para falan bir şeyler deneyeceğiz. Köprüyü açmış, eyvallah yazık. Karıştırdım ya. <laughs> Yapacağım pek bir şey yok. Bu kış güncellemesi güzel bu arada. Uzun zaman sonra oyuna böyle bir güncelleme gelmesi hoşuma gitti ama tek sıkıntısı buraya da bir kar yağsa falan tam oturur da. Ee, şimdi gel gelelim bu otuz bir bin lirayı harcayamayacağız. Yani şu <laughs> ya bunu alamayacağız. Bunu sadece gösterebilirim. Bu çok pahalı. yüz kırk sekiz bin iki lira bak. Bildiğin asgari ücret gibi bak. Oraya iki lirayı koymuşlar. <laughs> Bu şey gifti. A T V gifti galiba. Bu aynen. A T V çıkıyor bundan. <laughs> Sana kalmış yazak. Yani almasın yani. Video için alıyor bu arada. Ben bunu geri veririm ha. Eğer almazsa da ne yapak? Mecbur bizde kalacak. Ee, şöyle de göstereyim bu arada. Alabildiğim kadar şeyler falan almaya çalıştım. <laughs> Ee, sağ olasın Arda arkadaşımız bize A T V giftini verdi. A T V gifti şöyle gayet güzel bu arada. Biraz havalı. Ama yüz kırk sekiz bin lira çok pahalı. Yani oyundan kalkınca millet bunu kim bilir kaç bin liraya falan satacak. Ee, buradan Arda arkadaşıma yeniden teşekkür ediyorum. Helal olsun bu arada ona. Bana bunu aldığı için. Tabii ben bunu geri vereceğim. Umarım kabul eder. Ee, yani az daha bir şeyler ekleseydin güzel olurmuş da. Şöyle. <laughs> <laughs> Gidecek bağ koyacak kesin değil mi? Abi biliyordum ya. Neyse sıradaki giftleri göstermeye gideceğim. Sıradaki iki gifte... Eyvallah eyvallah. Neyse. Sıradaki iki gifte klasik. Ee, aa, İngilizcem yok ki benim. Funny Furnace neyse anladım işte ya. Burada Burada oyun yapımcıları sağ olasın. Üşenmemişler. Her yere koymuşlar. Benim şöyle aldığım e, bu gift var, siyah gift. Bundan kafa giftleri falan çıkıyor. Bu güzel, gayet havalı. Ben bunları çok seviyorum ya. Kafa giftleri falan ben biriktiriyorum bazen. Öyle bir slotum vardı da silmiştim mal gibi. Bu çok güzel. Bu gift pembe bir gift. Zaten renginden belli. <laughs> Bundan da pembe top çıkıyor ama birazcık pahalı ya. dört bin üç yüz yirmi sekiz ne ya. Neyse alalım. Mecbur alacağız. Aa, para gitti ya. O baltayı ilk baştan al. Baltayı diyorum ya. Aynen balta balta pakat Türkçem bitti. Balta kutusunu almayacaktık. Maalesef aldık işte, ne yapak ya. Şu, şu beni çok zarara soktu. Bu Arda arkadaşımız sağ olasın. Gel lan buradan. Bobcu'ya gel. Evet. Bu Bob Shakes, Bob Shakes aynen. Türkçem gene gitti. Uy. Bu benim takipçim ya. Takipçimse bilmiyorum. Öyleyse selam. Kesin videoda olduğumu da bilmiyorum. Takipçimse. Burada klasik bildiğiniz T N T aldığımız yer. Bu arada arabayı çok kötü yere koydu. Burada limited stoklarımız var. Bildiğim kadarıyla bundan kitap falan çıkıyor. Zaten ne bekliyordunuz ki? Bunlardan genellikle kitap çıkıyor. Bundan ben bir üç, üç, üç tane alayım ya, ne olacak? Paranın vur dibine dibine. Sakın alma bak, ben alacağım. Alırsam bozuşuruz. Heh, tamam. Oh, gene param gitti. Neyse göstereceğim diğer giftler de şöyle olacak. Bu arada Arda arkadaşımız da taşısın şöyle, ben uğraşmayayım. Taşı taşı. Bakma taşı, bakma taşı. Taşı şunu. Taşı al bunu, taşı. Al taşı bunu. Taşı. <laughs> Bunu da ben Arda'ya vereceğim. Benden Arda'ya hediye olsun. Şöyle. Şöyle yakışık şöyle poz verseydi de keşke. Neyse. Kalan giftleri almak biraz sıkıntı yani. Bunun için ressama falan gideceğiz. Ee, bunları ben bir base'e bırakayım. <laughs> <laughs> Bu da sorun mu? Tabii gideceğiz. Tamam, arabayı ona vereceğiz. Ee, para gene kalmadı ki ya. Ben ne yapacağım? Neyse, bir buz videosu daha çıkar herhalde. Buz ağacı topladık falan. Ben sürürüm, ver. Şu an vermem bak. Şu an veremem. İyi, sonuçta link ben biliyorum oğlum gitmeyi. Sanki ben bilmiyorum. Hani ben bilmiyorum sanki bana. Neyse. Bir şey demeyeceğim. <laughs> Oğlum ben bir aydır niye video atmıyorum abi ya? Şimdi diyeceğiniz neden video atmıyorsun? Ne bileyim, moralim bozukluğundan bir şey diyeyim. Bu aynı base mi? Yok değilmiş. Bir an dedim aynı base var. Şimdi nereye gidiyorsun yazmasa şaşırmam. Sonuçta Brış. Tamam. Büyük ihtimal izini kapadı o. Düşer bu abi birazdan aşağı. Ya bak ben dedim malı biliyorum. Orada yavaş ya Enes Batur kaza oldu. Al diyorsun. Hayır bak. Bak düşüyor bak. Düşüyor. Senin hatan. İzinleri kapamasaydın. Ya bu arada bunu buraya koymayak. Şopu sonuçta güzel bir yere koyacağız. Burada kalsın. Sanki çok değişti de. Şimdi pembe. Oy işte bu. Siyah siyah. Bas gaza bas gaza. Normalde bu sohbetleri göstermemem lazım da neyse işte ne yapak. Gel gel gidelim gel bas gaza bas gel gel. Sen ne kalsın o sen de. Tamam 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 tamam. Ona vereceğim. Mağaranın başlangıcında. Şey led kesin ledler alacak ha. Led alıp gelecek. Aa, gemi yok. Ee, arkadaşlar gemiye gelene kadar ne yapak? Ee, gemi yok. Ne yapacağız? Neyse gemi gelene kadar biz de shop'un adımlarına başlayak. Evet, mantıklı. Shop yapalım. Ya shop yapmaya başlayak işte. Yavaş yavaş. Ee, o zaman ben gemi gelene kadar hafiften shop'un parkesini falan ayarlayayım. <laughs> Arkadaşlar gemi halen gelmedi ve yaptığımız şey şu an ben shop'un temelini atıyorum. Başlat, başlayacağız ya işte bir gün. Arda arkadaşımız da ne yapsın, pembe araba çıkarmaya çalışıyor. Psikolojisi bozulacak. Siyahta kalsın işte, ne güzel. Kaç tane siyah geldiğini bilmiyorum ama iki üç tane geçti galiba. Benim siyah da sayarsan işte üç dört öyle bir şeyler.
Biz bu gemi, bu arada şöyle yapak, gemi gelene kadar değil. Biz karşı adaya geçene kadar bekleteceğim sizi. Bay bay. Evet, gemi geldi. <laughs> Halay yok oyunda maalesef, yapacağımız bir şey yok. Ya işte gemi de psikolojimizi bozdu. Bu üç dakika sonra ancak kalkacak. Balili <laughs> bambili bambili bili bam bam bambili. <laughs> Neyse biz karşı adaya gidip geliyoruz. Evet gençlik, ee, aradan bir beş altı dakikada geldik işte. Başlat dedi de o ben çoktan başlattım, haberi yok. İşte mobilden oynamanın en büyük sıkıntısı da bu, arabayı köprüden çıkaramıyorum. Zorlanıyoruz ya birazcık. Bu ağaçlar kakao muydu neydi ya? Ha, bu kakao ağaçlarıydı, doğru. Bu ağaçlar güzel, açık rengi var. Yani walnut ağacı gibi biraz koyu değil. Ee, sıradaki giftimiz, yani oyuna ilk defa gelen, yani Link Logic'e hiç gift gelmiyordu. Ta ki bu yıl, güne kadar, yıla kadar işte. Böyle bir gift. Sal, ben satın alırım, sen sal. sekiz yüz lira. Şöyle göstererek. Ee, böyle bir güzel bir şey var. Bunun içinde ne çıkıyordu unuttum. Hatırla, hatırlasam söyleyeceğim size de işte unuttum. Bununla alakalı short videosu çeker miyim bilmiyorum. Ee, tanıt tanıt. He, evet tanıtayım, evet. Şöyle gördüğünüz gibi maşallah dizmişler. üç, altı maşallah maşallah. İlk defa buraya gelmesi hoşuma gitti. Bayağıdır da bu raf boş ha. Neyse. Oldu gidiyor. Bekle beni. Öş. Bas gaza, evet. Sıra onda bu arada. Ee, bizi şeye götürecek. Ressamın oraya götürecek. Oyunda sekiz gift var değil mi? Dur sayayım. bir, iki, üç desem. Neyse dur ya, eve gittiğimi sayarız. Aklıma gelmedi. Lan oğlum sen daha mağaranın girişine. Heh, buldun. Helal lan. Şimdi Eminönü'ndeyiz umarım. Yolu unuttuysam ya. Unuttuysan hiçbir şey olmaz. İyi kötü kayboluruz. Ee, zaten yan slotlarımda var bunlar. Yani balta gifti falan. Ama az var balta gifti ve A T V giftinden. Bir beş altı tane falan var.
Yan slotlarımı gösteresim yok aslında da neyse. <laughs> Slotum yok. Boş slotum yok. Yolu unuttu. Hadi bakayım galiba, değil mi? Nereye gidiyor? Sol yaptı. Sol yaptı. Dur ben takibi unuttum mu? Buradan nereye? Aha. Helal lan, buldu. Helal olsun. Aslanım benim be. Buldu buldu. Ee, gördüğünüz gibi ressama da böylesi gift geldi. Yeni tablo gifti. Şöyle göstereyim. Gayet havalı yani. Ben hoşuma gidiyor ya. Şöyle alalım. on sekiz bin iki yüz lira bu da. Anasını satayım. Param kalmadı ya. Param kalmadı ya. Neyse kasacağız kasacağız. Olmadı yan slottan aktaracağız. Yan slottan aktarmaya gerek yok. Sırf şu Golden Blueprint'i almak için aktardık zaten. Ee, şöyle güzel gift. Tablo çıkıyor söyle. Evet evet tablo çıkıyor yani. <laughs> Bunu bilmiyordunuz. Tablo çıkıyor. Güzel görünüşü var ama bu biraz garip. Bir tane büyük gift var ya, o da şey gifti, tablo gifti. Onun şey şu uç kısmı hep normal gift şeyi diye söylüyordu. Bak bunun hep içinden geçiyor böyle bir şey. Sana tablolayacağım reis. <laughs> Almasına gerek yok aslında da işte ne yapak, kendisi almak istiyor. Kırmayak. Güzel adam ha, bak ticaret diyorsanız bu adamla yeni ticaret yapın. İyidir. Fiyatları normal fiyat, orijinal fiyatlarını saymıyorum. O kimse o fiyatlara satmıyor. Benim bildiğim kadarıyla satanlara helal olsun. Ee, bildiğim işte güzel satıyor. Fiyatları iyi. Stok falan yeniliyor. Shop açtım mı da yeni giftler satmaya başlayacak. Bu ananas tablosunu almasın ha. Ananası almasın. Ananas tablosu iki milyon sonuçta yani. Şu, nerede o ananas tablosu? Bu arada teker teker tüm tabloları da göstereyim. Ördek, kaz, işte derenin orada. Şu tablo çok hoşuma gidiyor nedense ya. Güzel. Zürafamız var. Ha bak iki milyonluk tablo. Mükemmel. <laughs> Hmm, bu da güzel aslında. Bu yani dış cep, dış cephesi güzel. Yani içindeki resim de uyumlu da işte. Şu altı altı dolar hmm, Türkçem gitti. altı dolarlık tablo da güzel. Dolar dediğime bakmayın. Lumberbox diye geçiyor. Ben şundan alacağım bak. Bu, bu şöyle şöyle göstereyim. Tıpatıp aynısı ha.
Keşke ben de resim çizsem. Ya çiziyorum da böyle güzel şeyler çizmiyorum. Tamam tamam. O senin zaten. Arabadakilerin hepsi benim o zaman. Şimdi altı dolara ben de bunu alayım, ne yapar? Çok büyük hakkım var ya. Aha baga girdim. Heh, düzeldim. Bu, bu zürafa. Neyse gidelim. Arkadaşlar biz şimdi hemen cicik, hemen cicik dedim de siz hemen pat diye gireceksiniz zaten nasıl gittiğimizi. Ben de ne yapar? Eve gidene kadar durduruyorum. Evet, kaybolduk. Güzel haber. Neyse, hemen dönüyoruz yeniden. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ya, alacaklarımızı aldık. Bu videonun sonuna geldik. Ya, bu video biraz boş geçti aslında. Hem güzel hem eğlenceli geçti. Neyse. Ee, ne yapak? Ben diğer video için hazırlık yapacağım. Ya bir tane video çekeceğim. Ne olur ne olmaz yedekte bulunsun diye. Onda da shop yapacağım. Haberiniz olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.